<laughs> Evet. Yolda yemen için mandalina aldım sana Azat.
Anne,
Merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz.
araba sıkıyor.
Bizim yolculuğumuz başlıyor.
Anne, araba sıkıyor.
Can e, koltukları değiştirdi.
Araba sıkıyor.
Hey, Azat'ım da yeni koltukunu giydi.
Araba sıkıyor.
Keşke bir numara büyük olsaydı çok iyi olurdu ama yoktu maalesef.
Anne, araba sıkıyor.
Hey. Evet, ben sana arabada yedim. <laughs> Azat aynı Eskimo çocuklar gibi oldu.
Anne,
<laughs> Çok tatlı oldun.
kaya, kayı eğeyim.
Dur ıslatma, biz arabayla gideceğiz. Anne sana yeni kar elbisesi sipariş etti. Bir de kar ayakkabısı.
Anne, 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 anne.
Kızlar bunlar Azat'ın değil. <laughs> Ayakkabıları arabada kalmış. Yukarıda büyük spor vardı, onları giydirdim. Şimdi arabadalar.
Anne bu da yayın mı?
Kendimizi ıslatmayalım, yola çıkacağız ya.
Hı?
Arabada ıslanırsın, sonra kar elbisen gelsin. Anne seni kar çizmesi de aldık. E, hepsini Amazon'dan sipariş ettim. Gelsinler. E, şey yaparsın Azat. Karda o zaman daha güzel oynarsın, ıslanmazsın. Şimdi gel, ayakların ıslanır. O ayakkabı büyük zaten, gel. Gel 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 gel. O çırp ayaklarını böyle yap. Böyle yap ayaklarını. Heh. Kar elbisesi gelsin, ondan sonra binecek, karlarda oynayacak Azat'ım. Sen taktın onu. Tamam hadi gel oturtayım mı Azat'ı?
Ben bana mıyım?
Tamam. Biraz da kendimi göstereyim. Kızlar böyle rahat giyindim ve tabii ki de e, eşarp da yapmadım yani şal. E baba bunu yine söktüm, şimdi Can gelip bana kızar. <laughs> Sürekli şu şeyi, aynanın şeysini söküyor. Ee, işte rahat yazmamı örttüm dedim, yolda rahat olayım da kız böyle gorilla gibi görünüyor hanım oturunca. E, Kadir video çekti ya e, geçen sohbet şeysinde akşam yemeğine yetişti ya.
Merhaba.
Video diyor ki ana senin göbeğin biraz görünüyor.
Merhaba.
Bir baktım ki Kadir dedim göbek yerlerde sürünüyor.
Al. Etiketçi daha koparmadın mı?
He, kopartırım ben onu.
Merhaba.
Ee, <laughs> merhaba arkadaşlar, merhaba dedin ya sen. Dedim Kadir Kadir resmen göbeğim yerlerde sürünüyor. Bu ev göbeğimin üstüne bir kalp yapsan olmaz mı <laughs> diyor. Diyor anne. Hangi saniyesine yapayım, her tarafta çıkmış, lanet olsun dedim. Tamam boş ver sürünsün dedim. Artık e, öylelikle paylaştı. E, yapacak bir şey yok, kız oturunca göbek bir yerlere süpürecek neredeyse.
Gözlük olsaydı daha iyi olacaktı da.
Ha?
Gözlük.
Gözlük mü ana, alsaydın gözlüğünü güneş.
Param var alayım gözlük.
<laughs> Can da hep drama yapıyor.
Param mı?
E, şakalaşıyor bu arada da. Can sen beni e, Google amca, Google Can sen beni niye yanlış bilgilendirdin geçen? Sen dedin ki e, ciğer mi yedin?
Bu kadar temizliyor.
E, hayırdır ciğer mi yedin cesaretlenmiş. Ona yürek diyorlarmış.
Bizim orada ciğer diyorlar.
<laughs> Onların orada ciğer diyorlarmış kızlar.
Yürek ne?
Acayip. E,
Kalp mi yedin derler. Yüreğin eş anlamı aslında eski Türkçe'ye göre ciğer.
Vallahi.
Tabii yürek Yürek benim bildiğim kalp.
Doğru. Yine doğru konuştu. Bak doğru, yürek e, yürek kalbe diyor. Ciğer demek.
Ciğer şey anlamı. Eski Türkler hani yüreğe şey diyorlardı.
Hmm.
Akciğere falan bu.
Yürek derlerdi.
Karaciğere, yürek. Eski kadınlar o yüzden.
E ondanmış kız.
Ben öyle biliyorum.
Öyle gülmüşler de Narin abla o sakın yürek olmasın.
Hani benim bildiğim yürek kalp. Kalp değil mi? Yürek mi yedin? O yürek mi yedin şey lafı ya.
Ee, bu.
Bu sonra sonradan değiştirdiler bence öyle.
Yani ciğermiş ha. Sonradan yürek olmuş. Ona dedim Google'a diyeyim ki sen niye yanlış bilgilendirsin. <laughs> Gülmüşler diyorlar Narin abla sakın o e, yürek olmasın ciğer yedin mi diyor. <laughs> E, biliyorsunuz kız ben her şeyi ters söylüyorum. E, Allah'ın izniyle yolculuğumuz başladı.
Yapıştırdın mı?
E, yapıştırdım orada e, Vignet'i ama bu, bu sefer senelik alalım ya. Baya, baya gidip geliyoruz.
Bu sene şey alacağım. Betriebsbüro'dan alayım yıllık.
Evet, hatta firması ödüyor onu yarısını.
Ee, yarısını geri ödüyor, kırk eurosu.
Bu sene birinci ayda hemen alalım.
Ödüyoruz dediler.
Rümeysam da dört gözle bekliyor. E, Mimi de sabah biraz daha iyiymiş dünden. Mirzoş da hastalanmış öyle. De atlatmış biraz da öyle ara hastalık ki zaten herkes hastanelik. E, komplet insanlar hasta yazık.
Şey aç.
Ne yapsınlar? Bu bir, böyle bir virüs ya, herkese bulaşıyor. Dışarıdan geliyor, evdeki biri hasta oldu mu ondan sonra komplet e, hepsi hasta oluyor. Yapacak bir şey yok. Hasta olan bir zahmet çekecek.
Bunu açıyorum.
Ne yapalım? Rabbim tez şifalar versin inşallah. Ama çok kötü bir şey. Yani öyle pis bir hastalık. Öyle hadi bakalım, yolda ara ara size çekerim. Ondan sonra devamında zaten Rümeysa Gil'de çekerim size Mirzoş'umdan falan. Azat da arkada da uyuyacak herhalde. Ha Azat? Sen yatacaksın mı? Aferin o senin ciğerine kurçukuna kurban. Yatıyor, gözlerini kapattı, öyle diyorum ya. Hadi bakalım, sonra yine görüşürüz. Ey, nazesiz yolculuk olmazdı. Size biraz da motoru göstereyim kız, motor nasıl yakıştı.
Size biraz da motoru göstereyim. Kız motor nasıl yakışıklı maşallah can can he. Hele köyün kurban olduğumun köyünde.
Evet kızlar, biz daha demin bir kahve molası verdik. Ee, tam videoyu çekecektim. Ee, bir yorum okudum Instagram'ımda, yazmış takipçim. Tey ben Berlin'deyken e, Levent Korkmaz eşinin ismi de kadının ismini de hiç sormadım ya, güzel bacımın ismini. <laughs> Beni aramış, yazmışlar, yazdık, çok istiyormuş benimle görüşmeyi falan. Bir orada nasip olmamış, eşi kaza geçirmiş, e, görüşemedik. E, artık şimdi canlı arayınca çok sevindi. E, çok tatlı bir bayandı. İnşallah bir daha Berlin'e gidersen bana söz verdiler. Beni gezdirecekler dedi. Abla çok güzel yerler var, seni götüreceğiz. Çünkü eşi orada doğ- doğma büyümeymiş. Yani her yeri daha iyi biliyor. Bize böyle işte can bize bir kahve aldı, cappuccino.
Onu içiyorum. Azat hala arkada uyuyor. Ee, Instagram'da canlı yayın yaptık. <laughs> Çok güzel de eğlenceliydi. Yine kızlarla biraz konuştuk, sohbet ettik. Can bu arada senin arabanın camı aşırı derecede kirli.
Tuz tuz. Araba nereye tuz.
Hep yol kış olunca araba hep böyle bembeyaz oluyor camları falan.
Ne yapayım, sıka sıka bıktım artık.
Biz neredeyiz ki? Linz'e yetiştik mi acaba?
Denizi geçtik bile.
He yani iki saatimiz mi var neredeyse?
Çıkıyoruz ya. Ya canım o kadar da değil.
O kadar yok herhalde.
Bir buçuk saat falan.
Bir dur şurada levha geliyor, bir bakalım ne kadar kalmış.
Bir, bir buçuk saat, bir saat yirmi dakika falan.
Viyana kaç kilometre kalmış?
yüz doksan kilometre.
He, bir buçuk saat falan var.
Aşağı yukarı bir saat yirmi.
Aynen. Rümeysa yazmış ki anne diyor sakın yolda kendinizi doyurmayın dedim, yok bir şey yemiyorsun.
Ne yapmış?
<laughs> Yok bugün güzel yemek yapmış sana Can. Et yapmış böyle tava, Silex'te. Güzel böyle soslu gibi e, yapmış. Yani öyle bir şey yapacağım demişti. Çorba var. Başka ne yapacağım dedi. Tatlı yapıyor. Bir şey daha dedi ya unuttum.
Kar bitti burada, kar yok.
Ha bak burada yok. Viyana'da yok zaten. Rümeysa diyordu anne biraz kar getir kendine. <laughs> He dedi Rümeysa valize koyup getireyim çocuğu. Bizim orada var kar. Ya gider o da kalmaz. Bu sene zaten doğru dürüst kar yıllardır kış olmuyor eskisi gibi. Nerede? Öyle işte. Hadi bakalım kızlara. Azat da uyandı, ablalar arkada.
Ama maşallah şu Kreuz'da var ya, bir gün boş görsem şaşıracağım.
<laughs> Koca Viyana buradan dönüyorlar.
Hep full, hep full.
Ay az kaldı. Şöyle beş dakika bile sürmeyecek herhalde değil mi? beş dakika.
Aşağı parkla beraber bir yirmi dakika.
Yani.
<laughs> E park varsa hemen dururuz.
Parktan beraber mi?
Yoksa siz gidersiniz, ben ben dolanırım.
Akif'i çıkartırız parktan. Azat'ım da acıkmış.
Buradan tek sorunu park sorunu bu yana ya. Yoksa iyi bir memleket.
<laughs> Evet yani gerçekten.
Ama park sorunu oldu mu küçük insan
Hey.
Böyle çorba yapmış.
Evet abla yapmış, güzel yemek yapmış. Seni bekliyormuşlar Azat. Mirzoş'la abla. Ya ben dedim ki Rümeysa Azat'ım acıkmış. Ay, vay soğuk vallahi.
Burada Akif de var.
Ne var burada?
Akif.
Akif de var tabii, Akif enişte de var. Ya.
Aki.
Mimin orada kayı var mı?
Başka elbisesi yok ki. Bir de diyorlar ki Azat'a tomar tomar elbise alıyor. Nerede? Ay kurban olsun o sevincine. <laughs> Bu bu bu. Kurban olurum senin ciğerine. Nasıl öpüyor Azat'ı kapıda geldi.
Acı sevindi.
Mırç mırç öpüyor. Bir de Rümeysa da soframızı hazırlamış.
Aynen.
Vallahi acıktık Rümeysa, yemedik bugün.
Yemeği ısıttım, sizi bekliyorum.
Oo baklava da almış Can diyordu ki baklava.
Akif aldı. <laughs> Benim aklıma gelmedi, onun aklına gelmiş.
Oo maşallah. Zaten damadım düşünür. Oo da hamur ben salata yapmış Rümeysa.
Tüm malzemesi aşağıda kaldı, karıştırdım ya.
E, karıştırmayacaktın, öyle dökecektin.
İşte ama işte baharat şeyi.
Çok güzel olmuş her şeyi. Daha yemeğin tadına bakmadık henüz yani.
İnşallah beğenirsiniz.
<laughs> Mimi, Mimi Direkşen ne yapıyorsun öyle?
Yine ağzının peşinden koşuyor.
Keşke Pablo'yu da getirseydik Mimi.
Ama bunda hiç bilgi yoktu.
Şimdi kar, tüm gün bugün koşarlar.
Daha yeni öyle bildi valla.
He, siz Azat, Azat'ı gördü ya.
Vallahi.
Ye ye.
Ne?
Alo, robot o da Azat.
Evet.
Heh, Mimi'yle arabayı kırmış, onu gösteriyor kes. <gasps> Kim kırdı onu?
Zeyt kırdı.
Baba diyor, baba yapsın diyor herhalde.
<laughs> Olabilir.
Bu ne?
Rümeysa.
Onu sonra yapacağım size.
<laughs> Gördüm.
Bu ne?
Hı hı, onu sonra yapacağım size.
Kızlar şey balık Sab ilaç ilaç o.
O ne o ne?
Sabunun şeysi.
Hı hı, ilaç o.
Sonra abla bir yapacak size.
Şimdi şımarıklığına. Daha yeni her şeye ağlıyordu mızmız, şimdi oyun yapıyor.
Şımardı bizi. Şimdi bizi gör, biraz sonra ağlar geri. Hadi oynayın beraber.
Oy ağlıyor.
Ne ne
Böyle ancak dökecekler ha.
Dur dur lan dur.
ne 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 ne?
Dur dur dur. Hayır. Hayır hayır tamam tamam.
Rümeysa bize güzel, muhteşem et sote yapmış.
Tamam. Ver arabayı. Arabayı ver bir. Arabayı buradan aşağı bırak.
Sevmiyor Rümeysa.
İnşallah.
Valla o yüzden yemedi. Et olmasaydı yerdi.
Bırak aşağıya.
<laughs> Hemen kıymalıcıya
Bırak.
Vallahi.
koşardı. Bunlar da oyun oynuyor.
Hayır hayır beraber oynayın. Hayır bir kere hayır bir kere sen bir kere o, tamam mı?
Ha, bir kere bir oldu. Hani bir annemi yap nasıl oluyor?
Hadi Mimi koy buraya. Mimi'yi koy buraya.
At.
Koy.
Koy oraya.
Bırak. Hoppala.
Vay, sıra Azat'ta, evet.
Azat'ta sıra. Yavaş bekle. Zeyt elleme orayı elleme.
Hadi Mimi sıra sende. Hadi
Hadi koy
Oradan
tak.
oğlum.
yapacağım, oradan, oradan.
Mimi tak. Evet.
Bırak.
Sıra orada, Mimi yap.
Bırak oğlum bırak.
Oradan yap, oradan, oradan. Bak.
Oradan işte çok hızlı giderse.
Zeyt bıraksana.
Var mı çocuğa? Yazıktır bırak.
Aç yer yer o da.
Azat bırak.
Bırak. Vay, nasıl güzel
Oo, uçtu Azat.
Bu çok hızlı.
gitti.
Evet.
Bu çok hızlı, evet.
Beğendin mi? Bunu sağ satarsan yüz
Hadi sırayla.
Sen de, sen de, hadi.
euro. Bunu beğendin mi? yüz euroya satıyorum. <laughs>
Orasında bir yapıyorum.
Sen otur o kendisi binsin Azat. Sen otur o kendisi binsin. Sen bindirmek istiyorsan o binmiyor.
Hayır, onu değil.
Hayır.
Atma. O kayıyor.
<laughs>
Hadi Mimi git rollayı sür. Çok komik sürüyor. Hadi sür bir Mimi. Mimi. <laughs> Koya sürüyor.
Ne yapıyor?
Aynayı kapat.
Baba.
Ha, ha, dayı sürsün seni. Dayısı bir öğret nasıl sürülüyor.
Otur, otur buraya.
O, Mimi otur oraya, dayı seni sürsün.
Otur.
Baba. Ha, ha.
O ayakta durmak istiyor.
O koy, oturacaktır oturacak. <laughs> Aa Mimi bay bay. Bay bay.
Ne Azat hemen. Dur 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 Azat dur dur düşecek.
Ha düştü. Düştü diyor. Yine bir şey olmaz ki, o üstte oturuyor. Koya sürecek öyle.
Hayır, işte neredesin dostum?
<laughs> Bir düşün dost.
Dostum nerede dostum?
Hadi bir oynayın biraz. Bizi deli ettiniz.
Hemen çaksana.
Sen onu biliyor musun nasıl oluyor?
Hı?
Sen bir onu tak hani nasıl oluyor? O da Mimi de koya sürmeye çalışıyor.
Açıktı.
Allah'ım ya. Mimi sen daha bir fırın ekmek yemen lazım Mimi. Bir fırın ekmek lazım sana.
O doğru Azat, o doğru.
Vallahi üstüme acayip bir yorgunluk çöktü.
Getir takayım.
Uykum geldi Rümeysa resmen.
Ver olsun da
Bir kahve içeyim yolda can aldı da küçücüktü.
Bir de şunu ver. Şunu ver şunu.
Onu da.
Dur tamam.
Onu da tak babiş, o çok güzel top dönüyor etrafında.
Getir.
Onu da ta.
Valla kurban sürü ciğer
Onu da.
Makine
burçukuna geldi.
Dur.
kahvesi yapmış.
Ha he ondan ya.
Devam sen de içiyor musun köpüklü kahve?
Can da içer, seviyorsunuz makinenin.
Ha? Ha.
Köpüklü kahve içiyor musun?
Köpüklü kahve.
Dokunma oğlum.
<laughs>
Dur Azat takıyor oğlum.
He. Valla demin Simiş'i aradım, dedim kız bir oğlana bak, oğlan ne yapıyor? <laughs> Diyor bizim için hiç aramıyor, Pablo'yu soruyor. <laughs> Diyorsa kocamansın ben seni ne yapayım, Pablo daha bebek. Pablo bu oyuncağı çok sever Azat. Bir at topu içine. Bak ha. Pablo bunları acayip seviyor böyle e, oynayan şeyleri. Gelir onlarla oynar Azat Pablo.
Evet.
Evet. Hadi oyna.
Yumuyoruz.
Ne buluyor? Aferin.
Bak nasıl nasıl yakıyor.
He. <laughs> Mimi'nin oynama.
Bak bu buna.
Mimi de oyunu köprüden geçiyor Mimi. Mimi.
Ben de köpüğe
Hadi sen de köprüden geç.
Tamam.
Dikkat edin köprüden geçin. Hı hı. <laughs> Bak alkış yapıyor.
Niye takmayayım ben?
Rümeysa koy Azad'a alkışlıyor ki köprüden geçti. <laughs> Allah'ım ya Rabbim.
Bir tane alayım mı balık tuttu?
Hadi geç, balık geçti. Aha köprüden.
Aa balık öldü.
<gasps> Balık ölmedi.
Aa.
Rümeysa dedi ki şu kahveyi restoranda bile bulamazsınız.
<laughs> Bol köpüklü kahve.
Ve çok doğru söyledi ama Rümeysa restoranda kakao da döküyorlardı üstüne.
Hiç de bile hiç görmedim, ne yalan söyleyeyim.
<laughs> Benim kurabiyeleri de getirmiş buraya.
Aynen tadına bakacağım.
Ee, bak bakalım tadına da.
Ne yaptın tamam mı?
Şey aman aman şey kutuya koydum da.
Maşallah.
<laughs> Yapıştı işte sıcakta, onun kapağını biraz açacağım, nemliyken koydum ya.
Hmm, çok güzel görünüyorlar ama.
Hı?
Doluyum ama biraz tadına bakayım dedim ben.
Tadına bakabilirsin. Hadi bakalım bize bir kahve içelim.
Aa Zeyt gelmiş.
Can gel, kahven soğumasın. Akif içiyor mu kahve, o Red Bull mu içer?
Yo içmiyor. Red Bull.
Okey ben kahve içeyim bir tane.
Zeyt kurabiye istiyor musun?
Ha, belki yer. Evet kızlar, ee, yavaş yavaş gecenin sonuna geliyoruz günün. <laughs> Rümeysa makine durmuş herhalde, onu bekliyor, boşaltacak.
Aynen düğmesi yanıp sönüyor şimdi birazdan.
Ee, onları yerleştirecek. Biz de yatakları açtık. Mimi ile Azat kuduruyorlar tabii ki.
Vallahi Zeyt bugün çok geç uyur bence. Çünkü ta altıda öyle uykudan uyandı.
Kaçta uyurlarsa ben koltuğa atacağım kendimi birazdan. Şöyle üzüm almış, şöyle güzel yıkadık, şuraya koyduk da süzülsün dedim, poşette kalmasın diye.
Saat. Evet, Can abi yaptı.
Üzüm de nasıl güzel görünüyor.
Yemeği de indirmedik, hiç görmedim.
E, kim yiyecekti, bir sürü şey vardı kızım, yemeklerin de bu arada çok lezzetliydi.
Aynen ya şişti.
Bilmiyorum sofrada söyledim mi?
Afiyet olsun söyledim.
<laughs> Ne yapıyorsunuz yine?
Allah'ım ya Rabbim. Neyse e, ben de bu videoyu böyle kapatıyorum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Çünkü yarın için baya biraz korku da var içimde. <laughs> Dişçiye gideceğim ya şimdi uyuyamam sabaha kadar. <laughs> Ya acıma değil de işte o bir korku öyle.
Abo, acıyor mu o kadar? Hmm.
Oraya iğneyi vurduktan sonra zaten korkmuyorum.
Yani.
Ama işte henüz başıma neler geleceğini bilmiyorum. Kaç diş var çekilecek, edilecek. Yarın zaten detaylı dişçide e, Can size çeker. Tabii ben sandalyede olacağım <laughs> için. Ama Can da kontrol yapacak. Bakalım işte yarın inşallah görüşürüz. E, detayları neler yaptığımda hep sizlere anlatırım. Bu videoyu da bu şekilde kapatıyorum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Bir dahaki videoda da görüşmek dileğiyle. Bay bay.